Arkadaşlar ve bugün sizlerle birlikte ds187 Orhan'ın yaptığı bir tane Baldi modu oynayacağız. ds187 Orhan'ı bilmeyenler için bir animasyoncu arkadaşlar, yazsanız çıkar. ds187 burada yazıyor. Dikkat! Oyunda yüksek ses ve jumpscare içermektedir. Ana yapımcı Mistman 12 ve modlayan DS187'dir. Umarım oyunu beğenirsiniz. Moda verdiğiniz yoğun istek ve motivasyon için herkese teşekkür ederim. Yapımcılara bakmayı unutmayın. İçerik üretenlere selam olsun. Arkadaşlar, aleykümselam diyelim. Siz de lütfen deyin. Neyse, başlayalım.
İrem Hoca ile matematik dersi. Hoş geldin.
Şurada gördüğünüz üzere Fehmi Hoca'nın ayak fotosu var. Burada İrem Hoca. Başlayalım. Klasik mod, hikaye modu. Bu arada bu oyunu yapan kişinin kanalını aşağıya linke koyacağım.
Aa, merhaba çocuk. Dünyanın en harika okuluna hoş geldin.
Link değil aslında, ismini koyacağım. Aslında link, pardon. Merhabalar, hoş buldum, hoş buldum. Hoş buldum abi. Gidelim.
Sınıfa geçmeden önce herkesin sevdiği ders olan matematikten 3 soru soracağım.
Evet. Tamam.
Mükemmel. Doğru cevap.
Eksi 2.
Harikasın. Son harikulade bir cevap.
Eksi 4. Oo hocam ne demek? Hocam ne demek?
Başardın çocuk. Gel de ödülünü al.
50 kuruş. Alalım abi.
Kocaman bir 50 kuruş.
Wow.
Parayı almak için üstüne tıkla. Soru 1. 1 artı 2 kaç yapar?
He. 3.
Mükemmel. Doğru cevap.
Teşekkürler hocam.
Soru 2.
Teşekkürler.
3 eksi 7 kaç yapar?
Eksi 4 yapar hocam.
Mükemmel. Doğru cevap. Son soru.
Ya kulağıma sıçtın ama hocam ya.
Artı kere.
Kulağıma sıçtı bu hoca benim. Neyse gidelim. Geliyor. Orada. Şöyle gidelim. İndirme linkini koyacağım arkadaşlar. Şunu alayım ben.
RPG. Yep vay. Öğretmenler odasında işim olmaz. Ne oluyor lan? Ha, ben şunu alayım. Al abi. Heh. Güzel. Bir tane daha roket atarımız oldu. Selamun aleyküm Tiki. Tiki bak. Sakın ittirme beni. Sana şöyle. 11. Hocam. Neyse. Gelme. Görme beni. Görme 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 görme. Görme beni. Ne yapayım? Yep vay. -2. Aman -1 tabi. 6. 66 değil 6. Bok. Ben okul tablet. Ben şunu alayım. Oh, vaça. Vaça alayabiliriz arkadaşlar. Vaça. Lan. Geri zekalı. Bak bir de o parlayan şekerlerden satma ha. Yoksa müdük seni gondikleyecek. Oyun niye kasıyor ya? Hayır görme beni ya. Eşya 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 eşya. Yep bye. Lan. Lan. Bug'a girdi ya. Ne oluyor lan? Ömer jumpscare yedik. Ömer jumpscare.
İrem Hoca ile matematik dersi. Hoş geldin.
Gidelim. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah. İnşallah bir şey olmaz.
Aa, merhaba çocuk.
Merhaba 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 merhaba.
Dünyanın en harika okuluna hoş geldin. Sınıfa geçmeden önce herkese doğru.
Hı hı.
Soru 2.
Aha.
Mükemmel. Doğru cevap.
Aha.
Mükemmel. Doğru cevap. Başardın çocuk.
Ha. Tamam tamam hadi hadi.
Kocaman bir 50 kuruş.
Konuşma hadi hadi hadi. Hı.
Parayı almak için üstüne tıkla.
Tamam.
Soru 1. 9 artı sen bir dahisin.
14
Soru 2. 5 eksi harikulade bir cevap.
2
Son soru. Artı kere.
3361 mi? Kafana sıç. Neyse. Merhabalar hocam, merhabalar, merhabalar.
Şuradan bir gaz şeyimizi, roket atarımızı alalım. Kantin. Bodik ne yapıyor lan Bodik? Sen de mi kantinci oldun be? Kantinci Bodik. En iyi 5 Bodik. 1. Kantinci Bodik.
Onları oyuncak hissi.
Neyse. Ya görme beni işte, görme ya, görme. Görme beni ya.
Babaanne gıcık oluyor.
Sana la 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 la.
Ya erkek olsun.
10.
Anne biz ilk buraya geldiğimiz zaman kıyafet ayrımı falan yaptık ya.
Yuh. Bok.
Ben bir tane şey beğendim böyle kazak. Tam benim giyeceğim tarzda dolabımda olanlardan.
Bu ne? DS.
Böyle gri şey, o benim canım yaptı.
Shrek 2. Ne lan?
Benim canım maalesef ben giyiyorum onu yaptı, aldı. Normalde sen giysen eğer zaten senin olabilir.
Uuu.
Orada
DS ayak foto.
Zaten babaannem dedi ki çok şişiyor giymiyorum bunu dedi.
Ne geliyor ne? Hoppala gerizekalı. Selam DS. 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 Merhaba. <laughs> Zort. Zortik bortik bodik.
Bir yere gitsek alışveriş yapacağız diye bekliyoruz. O da olmuyor.
Ha tamam. 9.
Alırız da.
5. E ben.
Yer var. Tam benim tarzımda kıyafetler var. Kaldı giremedik bir türlü. Uygun da babaanneme sordum dedim fiyatlar nasıl buranın uygun dedi.
Bok.
Ama aşırı tam benim giyeceğim tarzda kıyafetler var.
Alalım abi.
SKM'ye bile
Ben bunu kullanacağım. Bunu alacağım. Koşmayacağım. Tamam. Feriha gelince Feriha'ya öyle bir şeyler yapacağız. Abi. Bunu ekleme şeymişin güzel olabilirmiş. Ama bir şey olmaz abi. Sana bağlı. Ama keşke eklemeseydim.
Fehmi Gaming'in hoş geldin hediyesi.
Bu ne lan? Aa, müdüşün anahtarı. Altın, o altın. Bunu satıp para kazanabilirim. DS'ye vereyim, DS satsın. Nasıl fikir?
DS bak senin için bir eşyam var. DS. DS. Tamam tamam. Lan. Hadi. Tamam. Tamam. Heh, tamam tamam. Git. Abo. Aa, <laughs> geri zekalı.
Bize diyor
Ya bu adam ben ya. Of.
İrem Hoca ile matematik dersi.
2 kere 2 44.
Hoş geldin.
Aman 2 kere 2 diyorum. 2 çarpı 2. Aman 2 artı 2. 44. Kesin doğru cevap. Aha. Abi şu oyunu bir türlü kazanamıyorum ha.
Aa, merhaba çocuk.
Merhaba merhaba. Ha ha.
Dünyanın en harika okuluna hoş geldin.
Uzatma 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 uzatma.
Sınıfa geçmeden önce herkese... Oo, harikasın. Soru 2. Mükemmel. Doğru cevap. Son soru.
Bu arada buradan ds187 Orhan'a söylüyorum.
Sen bir dahisin.
Lütfen alınma abi.
Başardın çocuk.
Sen çok sevdiğim bir YouTuber'sın.
Gel de ödülünü al. Kocaman bir 50 kuruş.
Gerçekten. Yani bu söylediklerimin hepsi şakadır.
Soru 1. 4 artı doğru.
Lütfen alınmayınız.
Soru 2. Sen bir dahisin.
Lütfen.
DNA testi yapıyorlar. Senin kızın
Öyle bir şeyde bulunayım ben. Öyle bir cümlede.
kızı çıkıyor.
Yani
Senin kızın değil, ben annemin kızıyım falan diyor.
seni üzmek benim için en kötü şey olur. Da bu ne?
Ondan sonra
Senin mental. Şaka şaka.
sen de kabulleniyorsun işte, alma veriyorsun. Bunu
Aha Arabik Ömer.
odaya kilitliyor falan. Bunu şey yapıyor.
Oo salla salla salla. Bu ne?
Benim kızım.
Dur. Dur lan abi.
Geliyor beni zorla alıyor götürüyor ve evin kapısını 3-4 kez kilitliyor. Ondan sonra beni de odaya kilitliyor. Babaannene yapacaktım ben ya. O dedin ya figür çok tatlıydı.
Ben şunu alayım. Tamam tamam gel gel, senin için bir eşyam var.
Adına yapacak.
2. Bok. Ne yapıyorsun lan?
Bir şey diyeceğim, harbi o bardak altı olarak da dolaba koyabilirim.
Gerizek.
Var mı anne ip? 2 dakika
Şire. Şire kız, kız şirek.
Gel bakalım.
Kız şirek kız. Gıjirek.
Makarna suyu mu koyayım ben?
Sen o iplere bak.
Ben geberiyorum biliyor musun?
Allah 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 Allah.
Pembe beyaz lazım, pembe lazım, yeşil lazım.
Üçü de var diye biliyorum.
Eksi 3.
Pembe olmasın, kırmızı olsun.
8.
Olur.
0.
Lale olsun.
Kırmızıyı seviyor olabilir bak.
Seviyor hani gülleri yani. Ortası beyaz, kenarda mesela yeşille kırmızı.
Tamam git bak sen.
Güzel, 4 notebook.
Olur olur. Büyük tencere yalnız. Bu.
4 tane notebook.
Evet. O değil o.
Notebook. Notebook.
Onun kapağı da şu.
Bok not.
Orada var ya tencere, onu alma bırak. Ben de diyorum öteki tencere nerede?
Müdüş ben koşmuyorum. Tiki tiki tiki.
Buradan doldurabilirsin.
Ha ha. Kaynıyor ya oranın şeyi gibi. Ben bu alacağım ya.
Şiş de var değil mi?
Top Orhan. Top Orhan.
Şiş diyorum pardon tığ.
Bu ne oğlum ya? DS hiç yakışmıyor DS.
Ne haber lan?
Aa! Hayır ya, sıçtım.
Ya sen benim çırpıcımı getirmemişsin ki.
Sıçtık.
Çırpıcının ucunu.
Sana
Ne varsa orada ne varsa hepsini aldım.
Esas. Bak kaşıklıkta şunun uçları vardı.
ayak foto.
Şunun çırpıcı uçları. Onları getirmemişsin.
Ya onlar şeyin içindeydi.
Onlar yok.
Nasıl yok ya?
Bayağı yok.
11.
Bütün hepsi var ama o yok.
Bir daha mı gideyim şimdi oraya? Aa, bunlar elbiseler hayırlı olsun.
Yok ya, bir daha ne para verip gideceksin.
Ben ne zaman aldınız kız bunları?
Neyleri?
Abi bu sefer de olmazsa ben kaçar arkadaşlar.
Elbiseleri ne zaman aldınız?
Babaannem aldı dün dışarı çıktık ya.
Anlat anlat da duysun neler yapıyor o akıllı.
Olursa pembe modunu da deneyeceğim.
Dede var ya Merve fesatından ölüyor.
Ne?
Fesatından ölüyor Merve. Biz bak babaannem dedi ki ben size dedi kızlar gelin size gecelik alayım dedi. Bak burada
Oh man, oh man, oh man, oh man.
gelin size gecelik alayım dedi. Girdik. Ben ilk istemedim. Ondan sonra dedi yok kızım dedi gel, gel bir kez alalım falan dedi. Hem de ucuz baksana dedi. Ondan sonra girdik. Merve ben de istiyorum yaptı falan. Ondan sonra işte gittik beğendik falan. Ben bunu beğendim.
Ha ha.
Merve gitti aynısını aldı.
Ha ha.
<clears throat> Sonra kasaya geçtik. Bu gitti iç çamaşırlarına falan bakıyor. Gitti şeyli sabuk sabuk şeyleri beğendi.
6. Bok.
Ve bu babaannem de gördü. Yaptı böyle. Yaptı.
Aferin. Tüm defterleri topladın.
Ha, yaptı böyle. Ondan sonra
Evet.
Ama artık onlara ihtiyacın yok.
Merve de heyecanlandı.
Şimdi öleceksin.
Etti dedi bir şeyler daha dedi.
Gel buraya.
Babaannem sadece bize almak için girdi.
Koridorda koşmak yasak.
Ama orada o da kendini aldırdı.
15 saniye. Cezalısın.
Ondan sonra iplerde fesatlık yapıyor. Bize 10 tane aldırıyor. Kendine 14 tane aldırıyor.
Ne ipleri?
İp ha? Neymiş?
Bize 10 tane istiyor, büyük istiyor. Bu 10 seviyormuş, 10 tane.
Şey var mı?
10-15 tane alacaklarmış. Öyle yani hesaplayı hesaplıyor.
Onu diyeceksin.
Hangi
Abi kör oldum ya. İkinci çıkış, ikinci çıkış, ikinci çıkış. İkinci çıkış.
Yo, geçirmiyor. Senin bana şeker borcun vardı.
Fehmi Gaming'in hoş geldin hediyesi.
Allah razı olsun Fehmi Gaming. Abi şu an telefon ölüyor, geberiyor.
Çocuklar ne yapıyorsunuz?
Telefon şu an geberiyor abi. Allah rahmet eylesin telefona. Abi
Bana öyle bakamazsın.
tam kazanacaktım ya. Ya neden ya? Neyse arkadaşlar.
İrem Hoca ile matematik dersi.
Bu videoya birazcık like atsanız çok müteşekkir olurum.
Hoş geldin.
Bir de abone olmayı unutmayın lütfen. YouTube birazcık YouTube'a bırakmıştım. Valla geri döndüm arkadaşlar.
Benim telefonumu niye şarja takmadınız?
Allah'a emanet olun kardeşçikler.
Oğlum bunu niye çıkarttınız?
İrem Hoca bay bay. Fehmi Ayak Foto sana da bay bay.
Bunu taksanız ya şeyleri.
Hadi bay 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 bay.
Şarj etmiyor mu?